Değerli izleyenler, bugün Erdek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz. Sevgili kardeşim Taygun Ertan'la birlikte Yeni Erdek Gazetesi adına yanımda Milli Eğitim Müdürü Sayın Ömer Ceylan var. Sayın Müdürüm, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sayın Müdürüm, önce şuradan başlayalım. Son dönemlerde Erdek'te sportif başarılar arka sıra geliyor. Bu konuda önce bir düşüncenizi almak istiyorum. Önemli başarılar elde ediyor. Gerek atletler gerekse başka takımlar. Bu konuda ne dersiniz?
Evet. Şimdi yeterli sayıda beden eğitimi öğretmenimiz var. Bu arkadaşlarımız belli branşlarda kendi çaplarında çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz onların halk eğitim olarak da kurslar açtık. Erdek Spor olarak da çalışıyorlar. Bizim öğrencilerimizle birkaç senedir birlikte çalışan Niyazi Gülhan beden eğitimi öğretmenimiz atletizm dalında gayret sarf ediyor, iyi çalışıyor. Bu öğrencilerimiz başarılı. Kendilerini kutluyorum. Ayrıca bunun yanında mesela şu anda bir güreş kursumuzu da açtık. Güreş antrenörümüz var. Onlar da güreşe başladılar. Voleybol çalışılıyor. Masa tenisi çalışan okullarımız var. Sportif faaliyetler başarının anahtarıdır diye düşünüyoruz. Onun için mümkün mertebe burada öğrencilerimizin önünü açmaya çalışıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımıza, okullara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Efendim, kaç öğretmenimiz var? Kaç öğrenci eğitim öğretim görüyor?
3610 civarında öğrencimiz var. 288 tane de 290 civarında öğretmenimiz şu anda.
Branş açığı herhalde yok.
Yok. Şu anda çok az bir branş açığımız var ama onları da ücretli öğretmen arkadaşlarımızla karşıladık. Şu anda boş geçen dersimiz, herhangi bir sıkıntımız yok. Boşta oturan, hiçbir iş yapmayan da öğretmenimiz henüz mevcut değil. Yani hepsi okullarda derse giriyorlar, faaliyette bulunuyorlar.
Peki müdür bey, okulların fiziki ihtiyacı var mı Erdek'teki okulların?
Şimdi okullarımızın fizik ihtiyaçları tabii zaman zaman bu ihtiyaçlar oluyor ama eğitim öğretim aksatacak herhangi bir şey söz konusu değil.
İkili öğretim, tekli.
İkili öğretim yapan hiçbir okulumuz yok. Sadece Atatürk İlkokulu kendi binası yeterli olmadığı için Nerime Yüksel Ortaokulu'nun bir katını kullanıyorlar. Bütün okullarımız tekli eğitim öğretim yapıyor. Liselerimiz de dahil, ortaokullarımız da dahil, ilkokullar da dahil hepsi tekli eğitim öğretim yapıyorlar.
Kültür ve sanat etkinliklerine de sanıyorum önem veriyorsunuz. Bu arada çok güzel bir Çanakkale programı uyguladınız.
Evet.
Biraz ondan da bahsedelim isterseniz.
Evet, Çanakkale biliyorsunuz bizim değer verdiğimiz bir şey Türkiye genelinde önemli.
Bunu 100. yılı olması münasebetiyle 3 aşamada bunu bir haftaya yaydık ve güzel olduğunu düşünüyorum. Birincisi 18 Mart günü işte Cumhuriyet Meydanı'nda törenimiz vardı, çelenk sunma. Ondan sonra salon programı uyguladık. Erdek Anadolu Lisesi bunun yükünü çekti. Güzel bir piyes hazırladılar ve herkes tarafından beğenildi. Güzel bir program oldu. Yine aynı gün Çanakkale Savaşları'ndan bir resim sergimiz oldu. Bandırma'dan bir öğretmen arkadaşımız burada bir sergi açtı aynı gün. O da güzel oldu. Öğrencilerimiz geldiler, izlediler. Onları da görmelerini sağladık. 19'unda Cumhuriyet Meydanı'nda Kız Teknik ve Meslek Lisemiz orada bir program yaptı. Yani orada Çanakkale Savaşı'nda askerimizin yemiş olduğu bulgur aşı veya bulgur çorbası, buğday çorbası da dediğimiz onu yaptık.
Çok anlamlı oldu o da.
Gelen misafirlerimize onları ikram ettik. Öğrencilerimiz orada hizmet ettiler. Zannediyorum güzel olduğunu düşünüyorum. Katılım da memnuniyet vericiydi. Yine Cuma günü Çanakkale'de hem konferanslara giden hem Çanakkale'de mihmendarlık yapan, Çanakkale'yi gezdiren rehber arkadaşlarımızdan birisini davet ettik. Saat 2'de gündüz 14'te öğrencilerimize bir konferans verdi. Akşam 20'de de velilerimize yönelik bir konferansımız oldu. Onun da çok güzel olduğunu ve faydalı geçtiğini daha sonra izleyicilerden notlar aldık. Bu da bizi memnun etti. 18 Mart'la ilgili böyle bir şeyimiz oldu ve güzel oldu diye düşünüyorum.
Müdür Bey, zaman zaman sohbetlerimizde her zaman öğretmeninize güvendiğinizi söylersiniz bana ve Erdek'teki öğretmenlerin kalitesinin yüksekliğinden söz edersiniz. Tekrar bu konuda görüşünüzü alabilir miyim?
Şimdi bizim başarımız ortada. Okullarımızda hiçbir sıkıntımız yok. Öğretmen arkadaşlarımız hepsi görevini yerine getiriyorlar. Biz de bunları motive etmeye çalışıyoruz. Ben öğretmenlerime güveniyorum. Bizim öğretmenlerimiz gerçekten başka ilçelerdeki öğretmenlerden aşağı değil. Bugün TEOG sınavlarında veya ortaokulların ortak sınavlarına baktığımız zaman öğrencilerimizin başarısı oldukça yüksek. Biz 20 ilçe içerisinde 4. 5.yiz. Bu da Erdek için güzel bir olay. Bunu daha da yükseğe nasıl çıkarabiliriz? Buna çabalıyoruz. Şu anda mesela biz kendi çapımızda ücretini kendimiz karşılayarak öğrencilerimize deneme sınavları yapıyoruz. Gerek liselere, gerekse ortaokullara. Ayrıca İl Milli Eğitim Müdürlüğü deneme sınavı yapıyor. Bakanlığın yaptığı ortak sınav var. Buradaki amacımız öğrencilerimizi bu ortak sınavlara daha iyi hazırlamak, onları daha başarılı, daha güzel okullarda görmek için yapıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız da bu konuda gerçekten motivasyonları iyi, gayret ediyorlar.
Bu sınavlarda böyle, bunun yanında birçok projelerde de bizim ilçemiz gene ilde belli bir düzeyde arkadaşlarımız gerek Avrupa projeler olsun, gerek değişik projeler hazırlamak suretiyle ilçemizi ilde güzel bir şekilde ismini duyuruyorlar. Bu da tabii gönüllü ve istekli oluyor. Arkadaşlarımıza ben bu konuda teşekkür ediyorum. Ayrıca gene bu projeler konusunda olsun, okullarımızdaki iş ve işlemlerle ilgili kaymakamımızın da bize çok büyük desteği var. Birlikte okul ziyaretlerini yaptığımızda öğretmen arkadaşlarımızın çok memnun olduğunu görüyoruz. Ve bunu da dile getiriyorlar zaman zaman.
Sayın Kaymakamımız Milli Eğitim konusunda son derece duyarlı.
Kaymakamımız da bizimle iç içe bizim isteklerimizi, dileklerimizi her zaman karşılıyor, bize destek oluyor, yanımızda olduğunu belirtiyor. Biz de mahcup olmamak için elimizden geldiği kadar gayret sarf ediyoruz.
Efendim bir eksik var galiba Erdek'te, Halk Kütüphanesi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi biz kütüphanenin önemini biliyoruz. Bakın bizim Anadolu Lisemizde çok güzel bir kütüphanemiz var. Bunu organize ettik. Oradaki edebiyat öğretmenimiz olsun, okul idaresi olsun bu konuda çaba sarf ettiler. Şu anda çok harika bir kütüphanemiz var. Aynı şekilde biraz önce siz de şahit oldunuz. Kapıdağ Ticaret Meslek Lisesi'nde bir kütüphanemiz var. Okullarda bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani Erdek'te kütüphane olursa faydalı olur mutlaka, olmaz diye bir şey söyleyemem ama ne derece olur onu bilemiyorum.
Evet.
Yani ama biz okullarımızda bu işe önem veriyoruz. Mümkün mertebe çocuklarımızı kitapla buluşturmaya gayret sarf ediyoruz.
Peki Müdür Bey, size çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Ben de
Tabii efendim bir mesajınız varsa Erdeklere, kameramız karşıda, onlara iletebilirsiniz.
evet, ben bu çalışmanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Erdekliler Milli Eğitim olarak bizlere güvensin. Biz onlara güveniyoruz. Desteklerini esirgemesinler. Daha güzel günler bizleri bekliyor. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, bugün Erdek İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Ömer Ceylan'la birlikteydik. Bir başka gün bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın.